Şurada.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Size bu videomda Lego araba yapımı.
Gösterdi.
İlk önce arabamızı alıyoruz. Sonra ön tarafına şöyle yerleştiriyorum.
Neden var? Gidelim. Ama benim tuttu. Gerçekten mi? Gerçekten ama düşüyor. Neden düşüyor ki?
Şunu istediğiniz yere takabilirsiniz. Böyle arkaya e, gelebilir de ben üzgün arkaya takmıyorum. Şuraya da takma var, hiçbir yere takmıyorum ben bunu.
Ne yapıyor? E ne yapsınlar?
Kalpliği. E, isterseniz şunu çıkartıp onun yerine kalpliği de takabiliyorsunuz. Ben genellikle böyle yapıyorum.
Kapıyı açtım değil mi?
Daha hoş duruyor. Şunu da koyuyoruz.
Onun için de için de olur.
Evet arkadaşlar, arabamız hazır. İnşallah arabamızı beğenmişsinizdir.
Ama ben birazcık daha takıtayım.
Görüşürüz.